Arkadaşlar söyler misiniz bizi buraya ne için davet ettiniz? Kampta neler oluyor ben anlamadım.
Neden eziklerle birlikte sıra olmamız gerekiyor söylesenize.
Ezikler, ezikler. Bence dediklerini yapalım. Böyleyse daha iyi olur.
Benden uzak dur, çekilsene. Tamam kızlar, kenara çekilin. Nasya kendini kötü hissediyor. Hadi çabuk.
Dinle Diana. Burada olmamızın bir nedeni var.
Sizin için bir yarışma düzenledik kızlar.
Bugün kampta bir yarışma yapacağız. Hadi hepiniz hazırlanın.
Aa, erkeklerin aklına harika bir fikir gelmiş.
Arkadaşlar biz kiminle yarışacağız? Siz neden bahsediyorsunuz?
Marusya yarışmada amigo kızlar da olacak.
Bu yarışma için çok mutlu olmalısınız. Çünkü yarışma sadece bizim için değil. Ezikler de bizimle birlikte yarışmaya katılabilecek.
Diana sen benim yıldızımsın ve kazanacağına da eminim. Yarışmayı özellikle senin için yaptık.
İsmail neden senin sevgilin kazanacakmış?
Bence Layla kazanacak. Hey, Diana kazanacak. Hey basketbolcular. Hava atmayı bırakın. Sevgililerimiz kazanacak.
Kesin benim sevgilim kazanacak.
Evet Kosya. Arkadaşlar böyle bir yarışmayı yapmayı düşünmeniz çok hoş. Ama ne tür bir yarışma söylemediniz. Anlatın.
Kızlar bu yarışma tam da size uygun bir şey.
Kamp güzeli.
Bu güzellik yarışmasında kendinizi göstereceksiniz. Biz de değerlendireceğiz. Olmaz kızlar, biz değerlendireceğiz değil mi? Gençler sakin olur musunuz? Kız arkadaşlarınız katıldığı için sevinmelisiniz. Kabul ettiğimiz için sevinmeniz lazım. Onların kamp güzeli seçilme şansları da olabilir.
Hey arkadaşlar şaka yapmayı bıraksanız da onların bu yarışmayı kazanmaları mümkün değil.
Sessiz ol.
Aa, bu yarışma tam bize göre. İnanamıyorum arkadaşlar. Neden böyle bir yarışma yapılıyor? Uygun kıyafetimiz yok.
Arkadaşlar bize sormadan böyle bir yarışma yapma kararı almışsınız.
Olamaz. Şimdi bu yarışmada ne giyeceğim?
Yarışmaya katılmak istemiyorsanız ben tek başıma da katılabilirim. Ayrıca yarışma için siz önemlisiniz. Kıyafetler değil.
Yarışmaya katılacaksınız. Reddetmenizi kabul etmiyoruz.
Bekliyoruz. Amigo kızlar diğerlerini yenmeye hazır mısınız?
Amigo kızlar hep hazırdır.
Arkadaşlar biz her zaman hazırız.
Tamam kızlar, siz yarışma için hazır mısınız?
Hayır, uygun kıyafetimiz yok.
Aa, tabii ki hazırız. Yarışmaya katılacağız. Bir problem yok.
Ne?
Tamam kızlar, harika. Sizin için şans diliyoruz kesinlikle. Kızlar size çok güveniyoruz. Sakın bizi hayal kırıklığına uğratmayın. Cici hadi sana güveniyorum. Marusya yanındayım.
Eni görüşürüz.
Hadi bakalım kızlar. İyi şanslar.
Şansa
ihtiyacımız yok. Şans sizinle olsun.
Kızlar kamp güzeli yarışması fikri çok havalı. Ama aramızdan biri kazanırsa o zaman ne yapacağız söylesenize.
Aramızdan biri kazanırsa bu harika olur. Biz bir takımız, o zaman hepimiz kazandık demektir, merak etme. Amigo kızlar.
Evet haklısın.
Kızlar hadi o zaman hazırlanalım.
Biz bu yarışmaya katılamayız.
Benim giyecek hiç kıyafetim yok. Ben bu yarışmaya katılmak falan da istemiyorum.
Aa, benim de kıyafetim yok.
Benim de aynı şekilde ama kimseden bana kıyafet vermesini isteyemem. Herkes benden uzun.
Ağlamayı bırakın. Ben size bir şeyler vereceğim. Sizinle problem yaşamak istemiyorum.
Olamaz. Artem beni sevmeyi bıraksın istemiyorum. Kraliçe olmalıyım.
Marusya bu kamp kraliçesi yarışması değil. Kamp güzelini seçecekler. Ayrıca kazanmak isteyen tek sen değilsin.
Hepiniz kazanmak istiyorsunuz ama ben kazanmak zorundayım. Yoksa gerçek aşkımı falan bulamam. Size giyecek bir şeyler vereyim.
Arkadaşlar en iyi kız için oylama yapacağız ve sonucu açıklayacağız. Tamam, bence Layla için oy verelim.
Arkadaşlar ben de Yana için oy vermek istiyorum. Odanızı temizlerim.
Ne diyorsun Bros? Adil şekilde oylama yapmanız lazım. Evet.
Arkadaşlar en iyi için oy verelim. Onu seçelim.
Olmaz Kosya. Ben de Marusi için oy vereceğim. O en güzel kız. Hayır, bana göre de en iyisi Cici. Bence bütün kızlara yüksek puan verelim. Ben hepsini çok beğeniyorum. Hepsinin farklı özellikleri daha iyi. Sizce de öyle değil mi?
O zaman
hepsine en yüksek puanı verelim. Susun ya. Artık kamp güzeli yarışmasının katılımcıları gelecek.
Kızlar sizi bekliyoruz. Hadi gelsenize. Amigo kızlar geliyor.
Oley.
Kazanmak için hazırız.
Siz en iyisiniz kızlar.
Amigo kızları nasıl karşıladılar gördünüz mü?
Şimdi bizim yıldızlarımız buraya gelecek.
Tamam kızlar, hadi bekliyoruz. Neredesiniz? Gelsenize.
Biz bu kamptaki en güzel kızlarız. Ve biz kazanacağız.
Harikasınız.
Ben sana en yüksek puanı vereceğim.
Kesinlikle biz kazanacağız. Kızlar bu kıyafetleri nereden buldunuz? Bir şeyimiz yok diye ağlıyordunuz.
Gerçekten çok şaşırdım. Kesin en vermiştir.
Baksanıza Cici ne kadar güzel görünüyor. Beni yenebilir. Nasya söylesene, sorun nedir? Senin kendine güvenine ne oldu?
Sizi yarışmamızda görmekten dolayı çok mutluyuz.
Güzelliğinizi görelim bakalım.
Yeteneğinizi ve kedi yürüyüşünüzü.
Yemek pişirme becerinizi de merak ediyoruz. Bize onu da göstermeniz lazım.
Evet, evi temizleme becerinizi de. Çorapları nasıl yıkadığınızı. Bunun kamp güzeliyle bir ilgisi yok.
Sessiz ol.
Her şeyi yapmaları lazım.
Ne oldu acaba, kıyafetlerimizi beğenmediler mi anlamadım.
Kanapa sessiz olur musun? Aslında evet, ben de tam anlamadım. Kıyafetimizi beğenmediler mi? Ben Barbie'nin kızı gibiyim.
Cici, Bu sersemler hiçbir şeyden anlamıyorlar. O yüzden böyle konuşuyorlar.
Eziklerin kıyafetlerle falan bir ilgisi yok. Sadece bizim yemek yapmamıza falan istiyorlar.
Ve temizlik.
Patrick delirmiş olmalı. Çoraplarımı yıkamamı nasıl ister?
Kızlar kenara çekilin.
Biz güzelliğimizi göstermeye geldik.
Kızlar beni dinleyin. İlk ben içeri gireceğim. Tamam arkadaşlar, benim çok güzel kalın telli saçlarım var. Ayrıca kaşlarım da çok gür ve dudaklarım dolgun. Yanımdan geçen herkes bana aşık oluyor.
İşte bu benim Diana'm. Aa, benim Layla'm da gelecek.
Durun, Yana da gelecek. Onun da çok güzel olduğunu biliyorum.
Diana kendisini gerçekten çok güzel sanıyor.
Yeter ama.
Biz de güzeliz.
Onlara bunları gösterelim.
Benim doğal güzelliğim var. Saçlarım kıvırcık ve saçım için düzleştirici ya da maşa kullanmam gerekmiyor. Bacaklarım ince uzun, manken gibi bir kız olduğumu biliyorum.
Ben de minyon ama tutkulu bir kızım. Kaşlarım siyah ve gözlerim de siyah. Ayrıca saçlarım da siyah. Beni gören herkes benden anında etkilenir. Ben de manken gibi bir kızım ve bunu herkes bilir.
Kızlar gerçekten harikaydınız.
Kızlar şimdi yarışma sırası bize geldi.
Tamam arkadaşlar, bakın ben çok neşeli ve eğlenceli bir kızım. Hepinize yüksek puan almak istiyorum. Knapa, şimdi de sıra sende.
Tamam.
Aa, yapamıyorum. Ben sakin durmaya alışkınım.
Olamaz, Nopa her şeyi mahvetti.
Ben sadece bir şey demek istiyorum. Bir kızın her zaman yapılı olması gerekir. İşte ben böyle biriyim.
Benim Marusya'm.
Güçlü.
Yapılı.
Bak Kostya, sadece tek bir şey söylemek istiyorum. Ben buraya o tacı almaya geldim. Yemek yapmam, çorabını da yıkamam.
Evet, bir şey yapmak zorundasın. Yarışmanın adil olması lazım.
Evet, puanlar.
Teşekkürler basketbolcular. Teşekkürler arkadaşlar.
Bize düşük puan verdiler, öyle değil mi? Bence bilerek yaptılar. Onlar amigo kızları tutuyor. Bizi umursamıyorlar.
Basketbolcular bizi tutacak. Sizin ezikler sizi tutuyor. Merak etmenize gerek yok.
Kızlar şimdi sizden yeteneklerinizi göstermenizi istiyoruz, tamam mı? Kamp güzelinin yetenekli olması lazım.
Kızlar hadi bakalım, sizi tutuyoruz.
Arkadaşlar biz modern kızlarız biliyorsunuz.
Çok havalıyız.
Kendimize bakım yapıyoruz. Bu yüzden de TikTok dansı yapmaya karar verdik.
Hadi bakalım kızlar. Olamaz, bu çok kötü.
Bunu yapmamaları gerekiyordu. İnanmıyorum kızlar.
Evet, bizim şansımız yok mu?
Hey, bu nedir böyle?
Anaokulunda böyle dans edilir.
Neyse biz puanlarımızı verelim.
Basketbolcular biliyorsunuz sizin puanlarınız umurumuzda değil.
Kesinlikle.
Biz daha iyi olduğumuzu çok iyi biliyoruz. Evet arkadaşlar, bize kaç puan verdiniz?
Her zamanki gibi ben hiç kimsenin umrunda değilim. Böyle iyi erkek arkadaşlarınız olduğu için yüksek puan aldınız.
Kızlar şimdi kedi yürüyüşünü göstermeniz lazım. Evet, kedi gibi yürümeniz lazım.
Bence flamingolar gibi yürüseler çok güzel olur. Kızlar yeteneğinizi gösterin.
Havalı olmalısınız. Bize güzelliğinizi gösterin. Biz sizi tutuyoruz.
Tamam.
Marusya hadi.
Marusya, Marusya.
Knapa, knapa.
Knopa, knopa, knopa.
Knopa, Knopa, Knopa.
Hey Ann, aferin.
Çok güzel.
Kızlar ben geliyorum. Sakın kıskanmayın kızlar.
Çekil.
Diana yapma, sen en iyisisin. Nasya en iyi sensin.
Sağ ve sol.
Güzelsin.
Sol ve sağ. Hadi. Sağ ve sol.
Sol ve sağ. Sol ve sağ.
Sol ve sağ. Hadi.
Hadi. Layla hadi harikasın.
Çabuk.
Kızlar harikaydınız.
Kızlar harikaydınız.
Ben anlamadım. Herkese 5 puan mı verdiniz?
Kızlar, sizin basketbolcular sizi hayal kırıklığına uğrattı. Eziklere de 5 puan vermişler.
Neden basketbolcular bize yüksek puan verdi? Ben bunu çok merak ediyorum.
Bu çok
Bu çok
Bu çok
ilginç.
Evet, basketbolcular ne oldu?
ilginç.
Amigo kızların kazanması lazımdı. Onlar herkesten daha iyi. Aa, bütün kızlar çok havalı. Gerçekten Smile. Bence de tüm kızlar havalı.
Neler oluyor?
Neler oluyor?
Diana, bence bu tacı sen hak ediyorsun ama beni bir dinlesene. Biz aramızda konuştuk. Layla başarısız oldu.
Yana da öyle.
Neden? Bu nasıl olabilir?
Başarısız mıyım?
Tacı ben almayacak mıyım?
Smile, sen bana söz vermiştin.
Max.
Kızlar biz kazanıyoruz. Bu gerçekten harika.
Amigo kızlar başarısız oldu.
Arkadaşlar, kamp güzeli yarışmasını iptal ediyoruz. Çünkü kampımızdaki bütün kızlar tacı hak edecek güzellikte. Evet, kızlar, hepiniz harikasınız.
Evet, hepiniz harikasınız.
Bu gerçekten çok havalı. Hepimiz kamp güzeli olduk. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.